Mehmetçiğe Kaside. Ey milletimin lahzada halk ettiği ordu, baktın ki bütün bir vatan elden gidiyordu. Boğdun coşarak düşmanın gayzını kanda, derler ki esaret denilen halka cihanda. Bir geçti mi hür boyna asırlar kıramazmış, bir secde eden bir daha baş kaldıramazmış. Ancak sen o zinciri söküp kırmayı bildin, gökten geniş alnından ne taptın ne eğildin. Dünya seni sehpaya çekerken gözü bağlı, mağlubu o gün gördü cihan galip edalı. Bir taştı fakat benliğin en son kabından, sarsıldı cihan kükremiş arslan gazabından. Çarpıştın ölümlerle, boğuştun heyecanla, sildin kara gözlerden akan yaşları kanla. Memnun kapanır gözlerim ölsem de vatanda, madem ki cihan neşeli, madem ki bu anda, seyretmede bir kafile Türk ordularından, şarkın ebedi fecrini İzmir sularından. Yıl bin dokuz yüz yirmi iki.